F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden 15 Şubat 2025 Cumartesi. Buyurun gündemi birlikte değerlendirelim. Birleşik Krallık'ta eski Genelkurmay Başkanı Richard Dannatt, ordu gücü konusundaki endişelerini bir kez daha dile getirdi. BBC, Lord Dannatt'ın Britanya'nın Ukrayna'da bir barış misyonuna liderlik etmesi için 40 bin askere ihtiyacı olacağını, ancak bu sayının mevcut durumda karşılanamadığını söylediğini aktardı. Bu durum, ülkenin savunma kapasitesine dair bir kez daha tartışmaları alevlendirdi. Aynı zamanda Guardian'da Lord Dannatt'ın Başbakan Keir Starmer'ı savunma bütçesini artırmaya çağırdığını yazdı. Eski ordu şefi eğer savunma bütçesinde artış olmazsa Starmer'ın tarihin çöplüğüne gitmekle yüzleşeceğini belirtti. Diğer yandan Londra'daki hukukçuların Çin devletinden tehditler aldığı iddiası gündemde. Guardian'ın özel haberine göre ünlü Hong Kong aktivisti ve medya patronu Jimmy Lai'nin avukatları hedef alındı. Londra'daki Doughty Street Chambers'a bağlı avukatların Çin destekli bir kampanya ile gözetim, hesaplarının hacklenmesi ve ciddi tehditler gibi durumlarla karşılaştığı ortaya çıktı. Bu haber, Çin ve Birleşik Krallık arasında artan gerilimlerin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Southport'taki 3 cinayetin hükümlüsü Axel Rudakubana'nın 52 yıllık cezası ise inceleme altına alınmayacak. Hem BBC hem de Guardian, başsavcının bu cezayı temyize taşımayacağını duyurdu. Bu karar, cinayetlerin vahameti göz önüne alındığında bazı çevrelerde eleştirilere neden oldu. Ekonomiye değinecek olursak, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Birleşik Krallık'a uygulayabileceği gümrük vergilerinde katma değer vergisi, KDV dahil edilmesiyle ilgili açıklamaları İngiliz iş dünyasında tedirginliğe neden oldu. BBC, bu yeni düzenlemenin Britanya'daki ticareti olumsuz etkileyebileceğine dikkat çekiyor. Guardian ise dün akşam Donald Trump'ın Başbakan Keir Starmer'la yaptığı sürpriz telefon görüşmesini ön plana çıkardı. Görüşmenin Trump'ın ülkeye atanmış özel elçisi olan yapımcı Mark Burnett'in ziyareti sırasında gerçekleşmesi dikkat çekti. Londra'dan bir başka gelişme, ünlü otel ve restoran Chiltern Firehouse'da çıkan yangın. Şehirde oldukça sevilen bu mekanda çıkan yangın sonucunda 100 kişi tahliye edilirken Londra itfaiyesi olaya 125 itfaiyeci ile müdahale etti. Neyse ki can kaybı veya ciddi bir yaralanma bildirilmedi. Son olarak yaşam süresine dair bizi biraz umutlandıracak verilerden bahsedelim.
İstatistiklere göre 2023 yılında doğan erkeklerin 86,5 yıl, kadınların ise 90 yıl yaşaması bekleniyor. Bu veriler sağlık alanında kat edilen ilerlemeleri gösteriyor. F.A.S.O.N. Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.